Merhaba, ben Özlem Tüysüz. Koçvari Finans Para Sohbetlerinin yeni bölümüne hoş geldin. Yılın son haftalarına yaklaşırken ister istemez bir değerlendirme hissi gelir. Sanki zihnimiz bir toparlama ekranı açar. Bu yıl ne öğrendim? Neleri geride bırakmak istiyorum? Neleri taşımaya değer? Bugün bu soruların hepsine finans perspektifinden değil, insani farkındalık perspektifinden bakıyoruz. Ve bölümün teması, finansal teşekkür defteri. Yani parayla geçen bir yılı şükran, farkındalık ve içsel temizlikle kapatma ritüeli. Yıl biterken neden durmak iyi gelir? Yıl sonu kendiliğinden bizi yavaşlatır. Bir dönem kapanır, yenisi hazırlanır. Ama bu kapanış yalnızca takvimsel bir bitiş değildir. Bir duygunun, bir hikayenin, bir içsel sürecin de kapanışıdır. Finansal olarak da yıl sonu bize şunu sorar. Bu yıl parayla ilişkim nasıldı? Neleri doğru yaptım? Neleri içime attım? Ne beni zorladı? Ne bana güç verdi? Bu sorular para odaklı görünse de arka planında öz farkındalık vardır. Tam da bu nedenle yıl bitmeden durmak iyidir. Şükür enerjisi bereket bilincini besler. Bu cümleyi çok duyarız ama gerçekten ne demektir? Şükür iyi olana teşekkür etmekten daha fazlasıdır. Şükür olanı olduğu gibi kabul etmektir. Olanı reddetmek değil, onunla çalışmayı seçmektir. Bu kabul hali zihni sakinleştirir, finansal kaygıyı azaltır, berrak karar almayı kolaylaştırır, daha sağlıklı bir para akışı yaratır. Çünkü şükür zihni yetersizlikten çıkarır, mevcudiyete getirir. Bereket bilinci dediğimiz şey de tam olarak budur. Daha fazla şeyin peşinde koşmak değil, olanın içindeki değeri fark etmektir. Bu yıl para sana ne öğretti? Şimdi bu soruya bir alan açalım. Bir nefes al ve içinden sessizce yanıt ver. Bu yıl para bana ne öğretti? Belki bir sınır koymayı, belki daha sakin harcamayı, belki sabretmeyi, belki beklemeyi, belki risk almayı, belki bırakmayı, belki de kendine güvenmeyi. Finansal deneyimlerin hepsi ister zorlayıcı ister sevindirici olsun bir öğretidir. Bizi bir sonraki versiyonumuza hazırlayan görünmez bir öğretmen. Bu yıl para bana ne öğretti? Bu soruyu yüksek sesle duymak bile bir dönüşüm başlatır. Bu yılın kapanışı için sana güçlü mini bir egzersiz getirdim. Bir sayfa aç, üç kelime yaz. Bir. Öğrendim. Bu yıl parayla ilgili ne öğrendin? Bu bir davranış olabilir, bir duygu olabilir, bir farkındalık olabilir. Bazen tek bir cümle bile yeter. İki. Bırakıyorum.
Artık sana hizmet etmeyen neyi bırakıyorsun? Bu bir harcama alışkanlığı olabilir, bir düşünce olabilir, bir korku olabilir, hatta her şeyi kontrol etme isteği bile olabilir. Bırakmak alan açmaktır. üç. Başlatıyorum. Yeni yılda hangi finansal davranışını başlatıyorsun? Bu bütçe oluşturmak olabilir, düzenli birikim olabilir, bir duraklama ritüeli olabilir, etki odaklı cömertlik olabilir ya da parayla daha sakin konuşmak bile olabilir. Başlatmak niyet etmektir ve niyet harekete dönüşür. Yıl sonuna yaklaşırken şunu fark ediyorum. Para bizi her yıl biraz daha dönüştüren görünmez bir öğretmen. Bugün seninle birlikte bir finansal yılı farkındalıkla kapatmak için alan açtık. Ama yolculuğumuz burada bitmiyor. Yıl kapanmadan iki bölümümüz daha var ve her biri seni yeni bir farkındalığa taşıyacak. Ben Özlem Tüysüz, burası Koçvari Finans Para Sohbetleri. Bu sohbet sana iyi geldiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Gelecek bölümde yeni yılda finansal niyetlerini nasıl daha bilinçli, daha huzurlu ve daha seninle uyumlu hale getirebileceğini konuşacağız. Görüşmek üzere.